Merhaba sevgili Akıllı Tarım takipçileri. Bugün bildiğimiz her şeyin ötesine geçeceğiz. Ayaklarımızın altındaki sıradan toprağa bakış açınızı kökten değiştireceğiz. Çünkü o sadece kirli, kahverengi bir zemin değil. Milyarlarca yıldır süregelen, gözlerden uzak, büyüleyici bir yaşamın kalbi. Çocukken belki merak edip kazıdığımız, üzerinde yürüdüğümüz bu toprak katmanı aslında trilyonlarca canlının, sayısız etkileşimin ve bitki dünyasıyla iç içe geçmiş olağanüstü bir varoluşun sahnesi. Bu, doğanın en büyük ve en az bilinen orkestrasının sessiz senfonisinin hikayesi. İşte bu gizli evrenin adı, toprak mikrobiyomu. Bir zamanlar göz ardı edilen, toprak denen bu basit kavram modern bilim sayesinde yeniden tanımlanıyor. Artık biliyoruz ki ayaklarımızın altındaki her bir gram toprak, insan vücudundaki hücre sayısından daha fazla canlı organizmaya ev sahipliği yapıyor. Peki, bu gözle görülemeyen milyarlarca canlı kimler? Toprağın altındaki bu derin, sessiz krallığın vatandaşları. Bakteriler, mantarlar, virüsler ve protozoalar. Her birinin toprağın derinliklerinde karmaşık bir ekosistemde üstlendiği hayati bir rol var. Kimisi bir avcı, kimisi bir ayrıştırıcı, kimisi ise bitkilerin en sadık müttefiki. Hikayemiz bir bitki tohumunun toprağın derinliklerine usulca düşmesiyle başlıyor. O minicik tohum hayata tutunmak için ilk çekingen adımını attığında toprağın altındaki bu devasa canlı dünyaya bir davetiye gönderir. Ancak bu davetiye bildiğimiz türden bir mektup değil. Bitki kökleri tıpkı toprağın damarları gibi yavaşça uzadıkça etraflarında eşsiz bir sıcak nokta oluşturur. Rizosfer. Burası bitkinin mikroplarla ilk ve en yoğun temas alanıdır. Adeta bir metropolün kalabalık ana meydanı gibidir. Peki bu davetiye nasıl işler? Bitki köklerinden şekerler, amino asitler, organik asitler ve hatta vitaminler gibi özel salgılar yayar. Bu salgılar mikroplar için karşı konulamaz bir ziyafettir. Adeta bitkinin sunduğu lezzetli bir büfe gibidir. Bu salgıların türü ve miktarı bitkinin hangi mikropları çektiğini belirler. Adeta bir mıknatıs gibi bitki kendine faydalı olacak, onunla işbirliği yapacak mikropları çağırır.
Bu rastgele bir buluşma değil, bilinçli bir davet, karşılıklı faydaya dayalı karmaşık bir ortaklık teklifidir. İşte bu noktada bitki ve mikrop arasındaki o meşhur simbiyotik ilişki başlar. Bitki, fotosentez yoluyla ürettiği karbonu ve enerjiyi mikroplarla paylaşır. Mikroplar ise bitkiye yaşamsal besinleri ve hastalıklara karşı korumayı sunar. Bu, doğanın en eski ve en etkili alışveriş sistemlerinden biridir. Toprağın derinliklerinde görünmez bir el sıkışmayla başlayan bu ortaklık, bitkinin büyümesi, sağlığı ve nihayetinde bizim soframıza ulaşan verim için hayati önem taşır. Anlamaya başladığımız bu gizli dünya, tarımın geleceğini yeniden şekillendirecek potansiyeli barındırıyor. Videonun bundan önceki kısımlarında bitki köklerinin nasıl davetiye gönderdiğini ve mikroplarla ilk teması kurduğunu gördük. Şimdi sıra bu ilişkinin gerçek gücünü keşfetmekte. Bir orkestranın uyumu gibi her mikrop kendi özel enstrümanını çalarak bitkinin hayat senfonisine katkıda bulunuyor. Bitkiler büyümek için belirli besin maddelerine ihtiyaç duyar. Ancak topraktaki bazı elementler bitkinin doğrudan alamayacağı formlardadır. İşte burada mikrobiyal kuryeler devreye girer. En bilinen örneklerden biri azot döngüsü. Atmosferimizin yüzde yetmiş sekizi azottan oluşsa da bitkiler bu gaz halindeki azotu doğrudan kullanamazlar. Onu kullanışlı bir forma dönüştürmek için doğanın gizli kimyagerlerine ihtiyaç duyulur. Azot bağlayan bakteriler. Özellikle baklagillerle, yani fasulye, bezelye, mercimek, simbiyotik yaşayan rizobium bakterileri bitkinin köklerinde küçük nodüller oluşturur. Bu nodüller bitki için adeta küçük birer azot fabrikası gibidir. Bitki bakteriye barınak ve besin sağlarken bakteri de bitkinin hayat damarı olan azotu sabitler. Sadece azot değil, fosfor, potasyum ve diğer minerallerin bitkiye ulaşmasında da mikroskopik kahramanlar iş başındadır. Mikoriza mantarları bitki kökleriyle olağanüstü bir işbirliği kurar. Bu mantarlar bitki köklerinin erişemediği uzak mesafelerdeki suyu ve mineralleri, özellikle fosforu, emer ve bitkiye taşır. Karşılığında bitkiden karbon alır. Düşünün, bitkinin kendi kök sisteminden binlerce kat daha geniş bir besin ağına sahip olması gibi. Toprakta sadece dost canlılar yok. Patojenler, yani bitki hastalıklarına neden olan kötü mikroplar da bitkinin sağlığını tehdit eder. Ama endişelenmeyin, toprak mikrobiyomu burada da bitkinin yanında.
Yararlı bakteriler ve mantarlar bitki köklerinin etrafında bir koruyucu kalkan oluşturur. Bu gardiyan mikroplar patojenlerin bitkiye ulaşmasını engeller, hatta onları doğrudan avlar veya antibiyotik benzeri maddeler üreterek yok eder. Bu doğal savunma mekanizması bitkinin kimyasal ilaçlara olan bağımlılığını azaltır ve daha sağlıklı, dirençli bir büyüme ortamı sunar. Doğanın kendi eczanesi ayaklarımızın altında. Tüm bunlar nasıl bir koordinasyon içinde gerçekleşiyor? Bitkiler ve mikroplar sessiz ama şaşırtıcı derecede karmaşık bir kimyasal dille birbirleriyle sürekli iletişim halindedir. Bitki kök salgılarıyla mikroplara benim şu besine ihtiyacım var veya benim bu hastalıktan korunmam gerekiyor gibi mesajlar gönderir. Mikroplar da buna göre tepki verir, genlerini açar veya kapatır, yeni bileşikler üretir. Bu gizli dil, bitkinin sadece beslenmesini değil, aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir ve hatta çevresel streslere karşı adaptasyon yeteneğini artırır. Adeta bir bitkinin akıl hocası gibidirler. Toprağın altındaki bu muazzam işbirliği milyarlarca yıldır kusursuz bir denge içinde işliyordu. Ancak son yüzyılda insanlık bu narin dengeyi derinden sarsan bir dizi müdahalede bulundu. Modern tarım teknikleri, özellikle yoğun kimyasal gübre ve pestisit kullanımı, toprak mikrobiyomunun çeşitliliğini ve sağlığını ciddi şekilde tehdit ediyor. Bu kimyasallar kötü mikropları hedeflerken çoğu zaman iyi mikropları da yok ediyor. Aşırı toprak işleme, yani toprağın sürekli sürülmesi, mikrobiyal habitatları parçalıyor ve havalandırma dengesini bozuyor. Bu da toprağın yaşam ağına telafisi zor darbeler vuruyor. Sonuç olarak toprağın doğal bağışıklık sistemi zayıflıyor. Bitkiler daha savunmasız hale geliyor, daha fazla kimyasala bağımlı oluyor ve bu kısır döngü hem gıda kalitesini hem de çevremizi etkiliyor. Peki bu yıkımı durdurup toprağı nasıl yeniden sağlığına kavuşturabiliriz? Cevap, onarıcı tarım uygulamalarında ve doğanın kendi çözümlerini taklit etmekte yatıyor. Toprağa organik madde eklemek mikroplar için adeta bir besin cenneti yaratır. Kompost, toprağa milyarlarca yararlı mikrobu geri kazandırır ve toprak yapısını iyileştirir. Toprağı sürmek yerine mümkün olduğunca doğal yapısını korumak, mikrobiyal habitatların bozulmasını engeller ve toprak altı yaşamın gelişmesini sağlar. Bilim, laboratuvarda çoğaltılan faydalı mikroorganizmaları doğrudan toprağa veya bitkilere uygulayarak mikrobiyomu hedefli bir şekilde güçlendirmemize olanak tanıyor. Bu yöntemler, insanlığın toprağa kulak vermeyi öğrenmesi ve onunla işbirliği yapması anlamına gelir.
Geleceğin tarımı kimyasallarla değil, mikrobiyal akılla şekillenecek. Akıllı tarım platformları toprak mikrobiyomu verilerini analiz ederek bitkilerin tam olarak neye ihtiyacı olduğunu, hangi mikroplarla desteklenmesi gerektiğini tespit edebilecek. Bu daha sürdürülebilir, daha verimli ve kimyasal bağımlılığı azaltılmış bir tarım devriminin kapılarını aralıyor. Tarlalarımız, laboratuvarlarımız ve doğa arasındaki bu simbiyoz gezegenimize nefes aldıracak. Ayaklarımızın altındaki toprak sandığımızdan çok daha fazlasıydı. O, milyarlarca görünmez canlının yaşadığı, bitkilerle inanılmaz bir işbirliği içinde olan devasa bir ağız ve bir orkestra. Bu mikrobiyal zenginlik sadece bitkilerin değil, tüm ekosistemin ve dolayısıyla insanlığın sağlığı için hayati önem taşıyor. Onu anlamak, korumak ve geliştirmek, gelecekteki gıda güvenliğimizin ve gezegenimizin refahının anahtarı. Bir dahaki sefere toprağa baktığınızda sadece kir görmeyin. Orada nefes alan, beslenen, konuşan, savaşan ve işbirliği yapan, görünmez ama güçlü bir evreni hayal edin. Unutmayın, en büyük sırlar bazen en sıradan yerlerde gizlidir. Akıllı Tarım kanalımızda tarımdaki bu ve benzeri tüm yenilikleri bilimin ışığında keşfetmeye devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.